Bu da çay. Suyu çaya birleştirirsek hangi renk olur?
Çay rengi olur yine.
Hayır, pembe renk. Pembe renk.
Pembe olmaz.
Pembe olur.
İstersen deneyelim.
Dene.
Su getir bir tane bana.
Getirdim. Getirdim.
Şimdi suyu koyuyoruz. Değil mi? Biraz da çay koyuyoruz.
Tamam.
Hangi renk oluyor bakıyoruz. Biraz da çay koyuyoruz. Ah, ne oldu? Çay rengi oldu.
Ya böyle olması gerekiyor.
Biraz açık renk oldu.
Bu bal rengi, bal.
Bal rengi oldu. Ama çayı az koyduk. Biraz daha eklersek koyulaşıyor bak, gördün mü?
Ben de koyayım mı?
Koy. Tamam. Gördün mü?
Yok.
Çay daha ağır bastı değil mi?